Zokka Büyük Fırsat kampanyası nasıl başladı?
Bu işe artık gönül verdik. Bunu geliştirmeliyiz, daha iyi şeyler yapmalıyız, kendi kalıplarımızı oluşturmalıyız dedik ve düğmeye bastık geçen sene başı itibariyle. yedi yetmiş ve sekiz seksen e, projelerimiz proje bazında hazır. yedi yetmişin kalıplama ve modellemesine başladık. sekiz seksenin de proje komple çizimleri bitti. Dediğim gibi ülkemizin ekonomik koşulları başladı. Bu ekonomik koşullarda bizi bazı şeyleri gerçekleştirmekte zorlamaya başladı. Bu finansal kaynağı bankalarla vesaireyle görüşmeye başladık. Bu arada sadece modellemesi demek, büyük tekne için söylüyorum, bir yaklaşık on milyon gibi bir bedel. Bunu nasıl sağlarız dedik. E şu an kredi koşulları belli. Diğer finansal kaynaklar ya da alacağınız riskler belli. Bizim gittiğimiz yol en uygun tekneyi, en konforlu, en uygun fiyata deniz dostları ya da deniz hayali olanlara sunabilmek. E bu boyutta ne yapabiliriz dedik. Nominal fiyatla teknelerimizi en azından sınırlı sayıda şu an için üç tekneyle hedefliyoruz ama ilerleyen pozisyonda umarım değiştirmeden ya da ufak bir güncellemeyle maliyet fiyatına verelim, nominal maliyet fiyatına ve insanları tekne sahibi yapalım. Hem de biz o nakit akışını daha hızlı bir şekilde sağlayalım dedik. Hem de bankalara faiz vermektense bu e, finansal döngüyü kendi içimizde çözmüş olalım ve bu kampanyaya başladık. Geçen hafta duyurmuştuk.
yirmi yedi bin euro seçeneği nedir?
yirmi yedi bin euro bedelin yüzde kırkını peşin ödedikten sonra kalan tutarı teslimat tarihine kadar dilediği gibi taksitlendirme olanağı sunuyoruz. Dilerse kalan yüzde altmışın tamamını teslimatta da ödeyebilir. Tabii orada teslimata kadar olmasının bizim için bir zorunluluğu var. Çünkü biz maliyet fiyatına rakamı çektiğimiz için en azından tekneyi bitirdiğimizde o parayı kasaya koymamız lazım. Aslında biz üretirken o kalan yüzde altmışın finansal maliyetine katlanmış oluyoruz. Daha uzun bir vade sunamıyoruz. Ama ne sunabiliyoruz? Şu an için birkaç bankayla anlaşmamız var. Bankaların değişen zamana göre de şu an ekonomik koşullarda değişiyor. O yüzden oran veremiyorum. Uyguladığı komisyon oranlarıyla taksitlendirme dahi yapabiliyoruz kredi kartlarına. Ya da işte tek çekimde çok daha cüzi bir oranla kredi kartıyla ödeme de yapabiliyorlar.
Başka bir ödeme seçeneği var mı?
Sektörde çok olmayan şöyle bir seçenek de sunuyoruz. Net T L bedelle dokuz yüz kırk dokuz bin lirayı peşin öderse direkt siparişini verebiliyor müşterilerimiz. Bu ne sağlıyor? Yaklaşık üç bin euro, iki bin euro gibi bir avantaj sunuyor. Çünkü her an kur değişebildiği için iki bin ile üç bin euro gibi bir avantaj sunuyor ekstra müşterilerimize. Bu tercih onlara bağlı tabii. İster yirmi yedi bin euroyu yüzde kırk peşinat ödedikten sonra taksitlendirme, isterse de bu üç tekne için dokuz yüz kırk dokuz bin lirayı peşin ödeyerek siparişini verebiliyor.
Bu fiyata motor dahil mi?
Bu fiyata motor dahil değil. Biz elli ile yüz beygir arası motor takabiliyoruz. Marka, model ve seriye göre bile fiyatlar değişebiliyor. Sürekli iskontolar değişebiliyor. Ama şunu taahhüt ediyoruz. Motor alımlarında bizim üretici bayi iskontomuzda bize sağlanan tüm avantajları birebir tekne sahibi olmak isteyen müşterilerimize sunma garantisi veriyoruz. Örnek vermek gerekirse üç tane en çok taktığımız motor var. altmışlıkta Tohatsu, yetmişlikte Suzuki, yüzlükte Honda. Çünkü hepsinde daha çok sürüm aldıkça daha iyi iskontolar alabiliyoruz. altmışlık Tohatsu yedi bin euroya, yetmişlik Suzuki'yi yaklaşık on bin euroya ve yüzlük Honda'yı on iki bin euroya tedarik edebiliyoruz ve tedarik ettiğimiz fiyattan sizlere sunuyoruz.
Kampanyalı fiyatlara K D V dahil mi?
Bizim söylediğimiz rakamlar vergiler dahil, yani anahtar teslim fiyatı. Yani sonradan bir de K D V var, bir de şu var demiyoruz. Sadece ödeyeceği üzerine alırken zaten bizim ödeme şansımız yok. Ruhsat çıkarma harcı var.
Fiyatı neden bu kadar uygun?
Biz şu anda sabit maliyetleri bile içine katmadan üretim maliyeti dediğimiz, yani ham madde, sarf malzemesi, işçilik ve ara mamullerin toplam bedelini euro bazında topladık, çıkardık. Hatta yani iskontolarımız dahil. Bu sayede bu fiyatı bulduk. üç tekneyi bu fiyattan verme kararı aldık. E, devamında bakacağız.
Fiyatı düşürmek için nelerden vazgeçildi?
Bu fiyatı verirken yaptığımız hesaplamalarda herhangi bir şeyden eksiltme ya da kaliteden ödün verme gibi bir şey oldu mu diye soru işareti gelebilir. Kesinlikle. Hatta sürekli hem kullandığımız malzemelerin hem de işçilik olsun, girdilerimiz olsun, sağlayıcıları revize etme açısından olsun sürekli daha iyisini yapmak için çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü bizim esas amacımız zaten kendi oluşturacağımız ilerideki, ileride dediğimiz bu sene içinde birini, en azından birini hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Yeni projelerde çok çok işlevsel, çok çok teknolojik ve çok daha denizci, güvenilir aksesuarları, donanımları sunabilmek. Bunun hepsini zaten ZOKKA altı yetmişte deniyoruz. Dolayısıyla amacımız her zaman için daha iyisini yapmak. Hiçbir şeyden ödün vermiyoruz.
Donanımı nasıl?
Full donanım. Full donanım bu arada altını çizmek gerekir. Şu anda standart donanım gibi sunuyoruz. Çünkü daha alt bir donanımımız yok. Full donanımı oluşturma nedenimiz de şu. Sattığımız otuz küsür teknenin yüzde doksanında tüm müşterilerin donanımına dahil etmek istediği donanımların tamamını buraya ekledik. Küçük ya da büyük. Maliyeti önemli değil. Sonradan yaptırmaya kalksanız en ufak bir işçilik maliyeti işte üç bin lira, beş bin lira. Biz en başta bunları müşterilerimize sunalım ki ekstra maliyetlere katlanmasın istedik. Çünkü biz ne olursa olsun hiçbir donanımda işçilik ya da montaj maliyeti eklemiyoruz.
Full donanımda neler var?
Bu arada bizim full donanım dediğimiz donanım artık bizim standart donanımımız. Hiç kimsenin direkt sunduğu bir donanım değil. Yani kıyaslarken tabii ki kıyaslayacaklar. Tabii ki kendi tercihleri karar verecekler. Bu her zaman her yerde paylaştığımız web sitemizde ya da işte paylaşımlarımızın altında tam listeyi karşılaştırarak karar vermelerini rica ediyoruz müşterilerden ve zokkalanmak isteyenlerden. Çünkü brandası, elektrikli ırgatı, buzdolabı, elektrikli tuvaleti, vardavela filesi, canlı yaşatma livarı, tüm mobilyaları, kapalı tuvaleti zaten bizde standart. Hepsi dahil tüm listeyi bir incelemelerini rica ediyoruz.
Donanım seçenekleri hep sabit mi?
Standart donanıma sürekli görünen ya da görünmeyen bir sürü işlevsellik ekliyoruz. Mesela sintine pompalarımızı değiştirdik. Fotoselli, kendinden çek valfli bir pompaya geçtik. Biz hani ufak tefek maliyetleri hiç düşünmeden sizlere sunmayı düşünüyoruz. Tabii bu işlevsellik ve e, nasıl derler, benim takıntılarım, o, o teknenin her tarafını size bir konfor alanı olarak sunma şeyiyle bu sene daha önce duyurmuştuk. Nasıl diyeyim, kamera bölümüyle havuzluk bölümünü ayıran bir branda perde fonksiyonunu ekledik. Bu size ne sağlıyor? Bir kere o bölümde, mutfağın önündeki bölümde mahremiyeti sağlayan bir alan sunuyor. Tuvaletimiz ne kadar normal tuvalet işlevini görmekte yeterli olsa da içinde ayakta duramadığınız için size bir ve üstünüzü değiştirmek için denize girdiğiniz çıktığınız bir alan sunmamız gerektiğini fark ettik. Tabii üstüm bundan artı ne çıkarabilir diye düşündü. Bazen ne gerek var diyorlar ama ben şunu düşünüyorum. Bir futbol maçını orada bir projeksiyon cihazıyla bir akşam seyrederseniz <laughs> yani o zevki denizin ortasında tatmanızı tavsiye ederim. Ben bunu denedim. E, videoları da paylaşacağız. Çok keyifli bir an oluşturuyor. Aynı zamanda sinema keyfi. Yani şu an internetin olan her yerde her türlü görsel şeyi seyredebiliyoruz. YouTube vesaire. Bunu sunacağız. Bir de standart olarak bu donanımımızda havuzluk yatak minder eki ve mobilyasını sunacağız. Yani kamerada iki kişi rahatlıkla, havuzlukta da iki kişi rahatlıkla kalabilecek şekilde bir yatak bölümü oluşturmuş olacağız.
Zokka altı yetmişi nasıl görebilirim?
Zokka'yı görmenin sanal ortamda çok güzel bir yolu var. Bir, web sitemizde sanal tur sekmesi var. Çevresinde ve içinde gezerek ve yakınlaşıp uzaklaştırarak tüm detayları inceleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki deneme teknelerimizde Urla Özbek'teki yerimizde deneme seyri ve canlı olarak görebiliyorsunuz. Yerimizde üretim aşamasında her zaman bitmiş bir tekne oluyor sürekli üretim devam ettiği için ya da bitmeye yakın. Karada da inceleyebiliyorsunuz. Bunun haricinde eğer İzmir yakınında değilseniz ya da gerçeğini görmek istiyorsanız biz Zokka sahipleriyle bir aile olduk. Genelde uygun oldukları zamanlarda tüm Zokka olan limanlarda bizlere yardımcı oluyorlar ve size hani kendi teknelerinde Zokka keyfini nasıl yaşadıklarını hem kendileri anlatıyorlar hem de sizlere o deneme seyri avantajını sunuyor dostlarımız. Belki biraz Övünmek gibi olmasın ama övünmesi olacak. Bu bizim aslında en güçlü yanlarımızdan biri. Yani direkt müşteriye yönlendirmek, müşterilerimizin bunda hevesli olması. Bu segmentte sunabileceğimiz her şeyin en iyisini, en konforlusunu, en güvenlisini sunmaya çalışıyoruz. Bunun bir göstergesi de müşterilerimizin yeni müşteriler kazanmakta bize yardımcı olması. Bizi geliştirmekte de aynı şekilde. Yani birçok şeyi ekliyoruz, çıkarıyoruz dediğimiz şeyde de müşterilerimizin feedbackleri çok bize yol gösterici oluyor. Tabii bundan sonraki alacak dostlarımızdan da aynı özveriyi, aynı aile yaklaşımını bekliyoruz inşallah.
Zokka altı yetmişi fuarlarda görebilir miyiz?
Daha önce duyurmuştuk, İstanbul fuarlarına katılmıyoruz çünkü bu bir tercih. İstanbul fuarları bizim İzmir'de sürekli katıldığımız Boat Show'a göre en az üç katı daha maliyet. üç katı maliyet sonuçta bizim satış rakamımızı etkileyen bir etken oluyor ve bir fuar yok, birçok fuar var. Dolayısıyla oraya katılmak yerine İzmir fuarlarına katılma kararımıza devam ederek yirmi üç yirmi yedi Nisan'da bu arada İzmir Boat Show'da olacağız gene. Size yeni sürprizlerimiz olacak orada da ama diğer fuarlara bu sene de katılmama kararı aldık. Bu sayede bu fiyatları sunabiliyoruz açıkçası. Sizleri de bekliyoruz İzmir Boat Show'a.
Zokka macerası nasıl başladı?
on beş yirmi sene önce altı metre bir yelkenli aldım. Bu yelkenli ve sonraki bütün teknelerim hep ikinci el oldu. Serde memur çocukluğu var. Bu bize ne kazandırdı? Sürekli tekneler üzerinde bir şeylerle oynamak, bir şeyleri tamir ettirmek, bir şeyleri geliştirmek gerekiyordu. Çünkü teknoloji gelişiyor, hayat değişiyor, beklentiler değişiyor. Sıfır tekne alma şansım yoktu. Sonra biliyorsunuz ben lojistik işi yapıyorum. Profesyonel hayattan ayrıldım. O ayrılırken kazandığım parayla marka bir yelkenli aldım. Hatta isim verebiliriz. Beneteau Oceans aldım ama seksen altı modeldi. Marka tekne aldım. Bitti mi? Bitmedi. Dertler devam ediyor. Onun tamir, onarım, biraz obsesifim, işte hijyen sorunlarını giderirken. Sonra onu sattım. Gene bir Fransız kaptanın bir teknesini aldım. O çok özel bir tekneydi. Her tarafı tik, maun. Az çok anlamaya başlayınca işte şöyle olmalı, burası eskimiş derken onun refitine başladık. Refitine başladık. Birinci usta, ikinci usta, ikinci ustanın arkadaşının ustasının mobilyacısı vesaire derken kendimi artık neredeyse bir üretici pozisyonunda buldum. Sonra ustalardan biri aracı oldu. Bir kalıp var, alalım başlayalım. Sen bu işten zevk alıyorsun, elinden az çok iş geliyor, matematiğini çözmüşsün. Ben de işte şöyle yaparım, böyle yaparım, ekibimiz var, şu bu derken kendimizi bir anda o kalıbı almış ve üretime başlamış olarak bulduk. Vallahi açık söyleyeyim, benim ilk amacım en kötü kendime bir tekne yapmış olurumdu. Kendime bir tekne yaptım. Sonra hazır ekip varken bir tane daha yapalım, eşe dosta satarız dedik. Kendime yaptığım tekne satıldı. Eşe dostu <laughs> yaptığımız tekne satıldı. İşte geçen sene duyurmuştuk. İkinci sezonumuzda otuzuncu teknemizi sattık. Az çok bilinirliğimiz arttı. İşte bizim yaklaşımımız mühim olan işlevi kabul görür oldu. Biz de bunun üzerine yürümeye karar verdik. Kısacası ilk zokka yutan ben oldum.
Zokka'nın adı nereden geliyor?
E, Zokka'nın adı reklam işiyle beraber çalıştığımız firmadaki arkadaş. E abi her şeyi hazırladık da dedi. İsmi ne olacak? Ya ne olacak dedim, işte benzer çok isim var hep denizle ilgili. İşte aslında Zokka koysak olur mu dedim. Ya Zokka koyalım dedim. İtalyan Zokka'sı deriz dedim. <laughs> Gülüştük. Şaka yapıyorum zannetti. Yok yok Zokka olacak dedim. Öyle koyduk. Şu an içinde bence çok da güzel gidiyor. Hem işlevsel hem de denizle bağlantılı güzel bir isim oldu. Yeni sloganımızı çok sevdik. Onunla bitirmek istiyorum. Hayalleriniz gerçek, provanız net olsun.
Zokka. Dümene geçmenin şimdi tam zamanı.